Evet, hepsi, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G videosu çekiyorum. İlk defa. Ee, bayağıdır video atmıyorum. Bunun farkındayım. Unutmuşum. Kusura bakmayın. İlk defa P U B G videosuyla sizlerle birlikte karşınızdayım. Şu kask almışım. Ben bileş aldım şimdi. <laughs> Ben önceden girmiştim oyuna. Karşıma düşman çıkmadı. Oraya gideceğim de. Drop'a pusacağım bir yere. Oradan adamları öldüreceğim diyeceğim de. Yok. Araba yok. Arabası oraya bir saat. Benim iki tane kostümüm var. Bir tanesini kendim tasarladım. Yani oyun kendi verdi bir tane kostüm. Bunu oyun kendi verdi ücretsiz. Ben bir tane tasarladım. Öbür o kostümü de oyun verdi. İki kostümü de oyun verdi. Sonradan size göstereceğim ben. Hangisini seçip seçmeyeyim. Yorumları yazmayı unutmayın. Ya şeye doğru gidiyorum ya. Yok yok, iyi gidiyorum. Bu arada arkadaşlar beraber oynamamı istiyorsanız sizlerle birlikte ismimi zaten üçüncü sırada görüyorsunuz. Akrep, hepsi büyük. Akrep ve pro oyuncu. U'yu herhalde yazmayı unutmuşum veya sığmamıştır. Bilmiyorum. E işte kanalımın ismi Birleşik. U yok. O kadar. Bu videoda çok konuşmayacağım.
Araba var. Drop mu düşüyor, uçak mı uçak? Adam mı gördüm? Yok. Yanlış görmüşüm. Drop indi. Vallahi drop indi. Koş. İnşallah ölmem. Çünkü adamlar drop'u gördüğü zaman almıyorlar. Bir yere pusuyorlar. Oradan e, illaki biri gelip de alır diye direkt öldürüyorlar. Koşmam gerek ki. Nerede? Burada. Aynen. Herkes buraya toplanır birazdan. Oo, zırh. Dur ben bu zırh, zırhı alacağım. Kendi zırhımı bıraktım. A V M var. Magnum var. A V M'yi almayacağım. Rahat panda seti. Onu arkadaşlar bu arada kendi kostümünüz varsa e, buradan loot alırsanız başka bir kostüm varsa merak etmeyin. Bu maç bittikten sonra e, bu kostüm gidiyor. Kendi kostümünüz geliyor. Yani o oyunun verdiği ya da satın aldığınız kostüm gitmiyor. Merak etmeyin. Aa, ikiz. <laughs> Devam ki. on dokuz kişi kaldı. Birinci olacağım bence. Dur bakalım. Dur, burada çatışma başladı. Bir yerden gelecek araba beni ezecek. Ya kim sıkıyor ya? Kim sıkıyor?
Dur ya. Arabanın arkası, şeyin ağacın arkasındayım. Ya hayır, bomba düşecek. Kim vuruyorsa ben onu öldüreceğim. Görsem bir onu ben. Lan kim sıkıyor? He? Ya! Ben onu eskiden görseydim öldürecektim de. Arkadaşlar videomuz sona ermiş oldu. Bir sonraki videoya videoda birinci olmaya çalışacağım. Yani elimden geldiği kadar oynamaya çalıştım. Ama maalesef birinci olamadık. Bir dahaki sefer artık. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Haydi görüşürüz.